Kaç zamandır kimsenin ayırdına varamadığı bir bıkkınlık içindeyim. Elini güneşe siper etmiş, tütün satan adamların mesaisine yalvarması gibi güne bitsin diye dilekçe yazıyorum. Bildiğinizi tahmin etmiyorum. Ömrünü aşkta ve yoksullukta kaybedenler suça bulaşmadan uslanmazlar. Bu şehrin neresindeyiz? Benden daha küçük bir vapurun güvertesinde yolculuk ederken bu soruyla uyandım. Kalabalığına kendisi karar vermiş. Bütün veresiye defterlerinin arkasında imzası bulunan, hangi mevsime yüz verse onunla üşüdüğümüz, denizi, fotoğrafları ve randevu verilecek heykelleri bol bu şehirde. Ölülere armağan edilen bir beddua gibi hissediyorum kendimi. Yüzünden daha çok gün almış çocukların yeteneklerini ballandırarak anlatması gibi cenk edip duruyoruz birbirimizle. Ne onun benden şikayet etmediği bir gün oluyor, ne benim ona sığdığım birkaç dakika. İnsan içine sığmadığı bir şehrin neresinde olur ki? İnsan içine sığmadığı bir şehrin hem her köşesinde oluyor, hem hiçbir yerinde. Şehrin içine sığmadığım zamanlar, oğlunun ismini ansiklopedide bulamayan bir annenin sevinci. Sübhaneke'yi eve gelen misafirlere ezberden okuyan çocuk oluyorum. Şehrin içine sığmadığım zamanlar sır verdiklerimi aslında bıçakla verdiğimi fark ediyorum. Benim hükmüm bu şehre geçmiyor. Üzüm sepetlerinin bir işe yaramadığı bu kentte nereye bakarsam bakayım orası devlete dönüşüyor. Nereye gidersem gideyim ya dar geliyor ya da küçücük kalıyorum meydanlarında. Beni bir hovarda gibi peşi sıra koşturan bu şehirde her sabah koğuş kalk sesiyle uyanıyorum. Birkaç hayalin tuttuğu alkış göğsümü kabartsa da giydiğim kaşmir kazaklar ellerime mani olamıyor. Durup durup kendimi alkışlıyorum.
Ne çok erkek kelebek arayıp durdum ben, İçine sığamadığım bu şehirde. Bekçi düdükleri benim için çaldı. Birbiriyle küs olan akrabalar benim bu açıklarımla barıştı. Bilirsiniz, insanlar başkalarının zaaflarını masaya yatırdığında pekişen dostluklar olur. Kentin tenekeleri benim ardımı görünce bir çocuk şımarıklığına büründü. Çingenelere aşkını pazarlayan gençlerin arasında kendimi ayıklıyordum. Bu şehir beni ne zaman ilahi olmayan bir dine çevirmek istese, dimdik durdum karşısında. Takım elbiseme bakınca beni patron zanneden dilencilere taksitlerimi hissettirmedim. Uzamaktan yorulmuş bir sarmaşığa ellerimle su verdim. Ne zaman bir soğuk Balkanlardan gelse aklıma apartman önlerini temizleyen kapıcılar düştü. Rüzgar ne zaman oynak etse tek başına kalmış servilere geçmiş olsun ziyaretine gittim. Bir işçi hakkını alamayınca sendika kurup başına geçen de bendim. Belki fark etmişsinizdir. Oysa düşünmek olmasa ne kadar mutlu olacaktım dünyada. Jandarma karakollarını polis karakollarından ayırt edemeyenler ile dost olduk burada. Serviler son duasını rüzgarlarla okudu. Sarmaşıklar uzarken zeytin çekirdeklerinden yapılmış tesbihi çekti. İslamiyet'i dilenirken kimseye bırakmayan dilenciler, verdiğim bahşişten sonra bir daha hiç dilenmedi. İşçiler emekli olunca yerlerine bir zenginin tek çocuğunu yerleştirdi. Birçok şeye yetişemesek de hepimiz şunu öğrendik. Ne kadar geç kalsak da kıyamete yetişeceğiz. Ne kadar geç kalsak da.